Online satış mağazası Beard Market sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün on bir Haziran Cuma. Başbakan Morrison'dan kritik uyarı, Covid'in Delta varyantı ülke sınırlarının kapalı kalmasına yol açabilir. Başbakan Scott Morrison, yurt dışı sınırların yeniden açılması için kampanya yapan vatandaşların ümidini tekrar kıracak bir açıklama yaptı. Virüs söz konusu olunca bir bitiş çizgisi yok dedi. İngiltere örneğini veren Morrison, yetişkinlerin çoğunun aşılanmış olmasına karşın günlük dört bin vaka kaydedildiğini belirtti. Londra'da yeni varyantlar üçüncü dalga korkusuna yol açarken ilk nesil aşıların yeni Delta varyantına karşı daha az etkili olması söz konusu. Avustralya'nın uluslararası hava seyahati ve yolcu gemisi yasağı dün resmen uzatıldı. Avustralya'da AstraZeneca aşısı kaynaklı kan pıhtısından ikinci ölüm vakası yaşandı. New South Wales'de bir kadın AstraZeneca Covid on dokuz aşısı olduktan sonra meydana gelen nadir kan pıhtısı durumundan hayatını kaybetti. Olay Tedavi Edici Ürünler İdaresi tarafından açıklandı. elli iki yaşındaki kadın geçen hafta teyit edilen dört tromboz vakası arasındaydı. Kadının beyninde ciddi bir kan pıhtısı durumu belirlendi. AstraZeneca aşısı sonrasında otuz beşi teyit edilmiş, on üçü olası olarak değerlendirilen kırk sekiz kan pıhtısı olayı yaşandı. iki kişi öldü. Diğer ölüm vakası ise Nisan'da New South Wales'de hastanede ölen kırk sekiz yaşında bir kadındı. Uber'in engellileri aşı olmaları için ücretsiz taşıma kampanyasına övgü. Küresel yolculuk paylaşım şirketi Uber, Able Australia ile ortaklık yaparak iki bin beş yüz engelli Avustralyalı'yı aşı randevularına getirip götürmek üzere on bin ücretsiz seyahat sunacağını duyurdu. Engelliler arasında aşı olma oranı şu an yüzde ellinin altında bulunuyor. Able Australia yetkilisi Uber'in katkısını övdü, aşı olacak kişi sayısını artırma adına daha fazla teşvik çağrısı yaptı. Sydney'de otuz yedi yılın en soğuk günü kayıtlara geçti. Sydney büyük şehirde dün on virgül üç dereceyle bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana en soğuk gün yaşandı. New South Wales'in diğer kesimleri de geçen kırk sekiz saat boyunca yoğun kar yağışı ve tipi sonucu yarım metrenin üzerinde kara gömüldü. Şehir ve kasabalarda rekor düşük sıcaklıklar kaydedildi. Kırsaldaki Cooma'da bir virgül iki dereceyle yirmi sekiz yılın en soğuk günü yaşandı. Yüksek kesimlerde kar yağışının devam edeceği tahmin ediliyor. TÜİK verileri açıklandı. İşsiz sayısı artıyor. Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi bir yılı Nisan ayında bir önceki aya göre iki yüz yetmiş beş bin kişi artarak dört milyon beş yüz on bir bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır virgül dokuz puanlık artışla yüzde on üç virgül dokuz seviyesinde gerçekleşti. Verilere göre atıl iş gücü olarak adlandırılan geniş tanımlı işsizlik oranı yüzde yirmi beş virgül sekizden yüzde yirmi yedi virgül dörde yükseldi.
İlk yurt dışı gezisi için İngiltere'ye gelen Amerika Başkanı Biden'dan Putin'e uyarı. Amerika Başkanı Joe Biden on bir on üç Haziran tarihleri arasında düzenlenecek G yedi zirvesine katılmak üzere İngiltere'nin Cornwall Belediyesi'ne geldi. Burada bir kalabalığa seslenen Amerika Başkanı Joe Biden, Avrupa gezisi kapsamında görüşeceği Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e Rus hükümetinin zararlı faaliyetler yapması durumunda Washington'ın sağlam ve anlamlı yanıt vereceği uyarısında bulundu. Başkan olarak ilk yurt dışı gezisini yapan Biden, Avrupa'daki temaslarının her noktasında Amerika'nın geri döndüğünü ve dünya demokrasilerinin en çetin zorluklar ve gelecekleri için en önemli meselelerin üstesinden gelmede birlikte hareket edeceğini açıkça belirteceğini söyledi. Rusya'da koronavirüs üç ay sonra zirve yaptı. Rusya'da son yirmi dört saatte on bir bin altı yüz doksan dokuz insanda koronavirüs tespit edildiği açıklandı. Bu sayı Şubat ayının sonundan beri en yüksek günlük vaka olarak açıklandı. Öte yandan ülkede son yirmi dört saat içinde üç yüz seksen üç insanın koronavirüs sebebiyle yaşamını yitirdiği de belirtildi. Güncel verilerin eklenmesiyle birlikte ülkede koronavirüsten ölenlerin sayısı yüz yirmi beş bin iki yüz yetmiş sekize ulaştı. Hindistan'da koronavirüs kaynaklı günlük can kaybında dünya rekoru. Hindistan'ın Bihar eyaletinin yetkilileri koronavirüse bağlı günlük can kaybı sayısını revize etmesinin ardından son yirmi dört saatte altı bin yüz kırk sekiz kişinin koronavirüs nedeniyle hayatını kaybettiği bildirildi. Böylece koronavirüs kaynaklı günlük can kaybında dünya rekoru kırılmış oldu. Dünyada bir önceki en yüksek günlük can kaybı sayısı on iki Şubat'ta beş bin dört yüz kırk dört olarak Amerika'da kaydedilmişti. İsrail dünyada kürk satışını yasaklayan ilk ülke oldu. İsrail moda endüstrisinde kürk alım satımını yasaklayarak dünyada bunu gerçekleştiren ilk ülke oldu. İsrail Çevre Koruma Bakanı Gila Gamliel yaptığı açıklamada kürk endüstrisi dünya çapında yüz milyonlarca hayvanın ölümüne neden oluyor ve tarif edilemez bir zulme ve acılara neden oluyor dedi. Gamliel ifadelerini moda endüstrisi için yabani hayvanların derisini ve kürkünü kullanmak ahlak dışı ve kesinlikle gereksiz. Bu düzenlemeleri hayata geçirmek İsrail moda endüstrisini daha çevre dostu ve hayvanlara karşı çok daha duyarlı hale getirecek diye sürdürdü. Almanya ultra zenginler sıralamasında dünya üçüncüsü. Danışmanlık firması Boston Consulting Group'un yayımladığı Küresel Varlık iki bin yirmi bir başlıklı rapor pandemide varlıklı kesimin servetlerinin nasıl katlandığını ortaya koydu. Rapora göre iki bin yirmide yüz milyon doların üzerinde varlığı olanların sayısı küresel ölçekte altı bin kişi arttı. Ultra zengin olarak sınıflandırılan bu kişilerin sayısının iki bin yirmide küresel ölçekte altmış bine ulaştığı belirtilirken en çok ultra zengini barındıran ülkeler Amerika ve Çin olarak sıralandı. Almanya ise listede üçüncü sırada yer alıyor. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş yedi Amerikan sentinden altı lira elli yedi kuruştan ve altmış dört euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on üç, Sydney on altı, Melbourne on altı, Adelaide on yedi, Brisbane yirmi, Perth yirmi, Darwin otuz bir, Hobart on dört derece olması bekleniyor. Pazartesi yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sizin fikriniz bizim için önemli. Her türlü görüş, öneri ve değerlendirmeleriniz için elektronik posta adresimiz info et avustralya postasi nokta com nokta a u.